Aslında annem her şeyi o gün polise anlatmak istedi. Lalima için çekindi ama. Hepimiz biliyoruz ki toplumumuzda böyle bir durumda suçlanan erkek değil, daima kadınlar olur.
Duruşma 3 gün sonraya ertelendi.
3 gün sonra kararın olumlu olacağına dair bana bir söz vermelisin Sandhya.
Artık senin gibi biri için üzülmeyeceğim çünkü bunu hiç hak etmiyorsun.
Ceza kanunlarına göre ömür boyu hapse mahkum edilmiştir.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi akşamlar dilerim.